Size selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kinder Sürpriz yumurtası açacağım. Arkadaşlar bu arada ben hastayım ve bu yüzden genzim tıkalı. Burnumdan konuşuyor olabilirim. Çok özür dilerim. Bundan sonra her gün video yükleyeceğim zamanım oldukça. Ve bugün de yüklemek zorunda olduğum için Kinder Sürpriz yumurta açılımı videosu yükleyeyim dedim. O zaman arkadaşlar hemen açılıma geçelim. Evet arkadaşlar, yumurtamızı alalım ve hemen açalım. Arkadaşlar tabak almayı unutmuştum. Onu aldım. Onu biraz kenara çekelim. Kadrajı bozmasın. Şimdi açıyorum. Bu şekilde şu tarafını da açayım. Yumurtamız bu şekilde. Hemen şimdi bunu kabımıza açalım. Şu çikolatamızı kenara koyalım ve hemen oyuncağımızı açalım. Evet arkadaşlar, oyuncağımızın kenarı çikolata olmuş. Paketin içinde bir oyuncak. Acaba neymiş, açalım. Bu arkadaşlar damga. Evet, bu bir damga. Çok mutluyum, bana damga çıktı. Ve böyle gonca ne deniyor unuttum. Bir şey var. Bu unuttum adını. Yoncaydı galiba. Hemen açıyorum. Makas alayım arkadaşlar, geleyim. Evet arkadaşlar, makas aldım geldim. Hemen açayım. Şu şekilde koyayım kenara. Sanırım bu damga arkadaşlar. Ay. Bakalım. Burası açılıyor. Evet, minnoş bir damga, küçücük. Benim dediğim gibi yonca şeklinde. Böyle bir damga. Çok güzel arkadaşlar gerçekten. Bunların şeyi varmış galiba.
Şu galiba boya yani bildiğim kadarıyla. Ha, bunlar resim yapıyormuş. Galiba bu böyle fil şeyi, damga gibi bir şey. Bu kalem. Bu galiba işte bir şey. Bizimkine de şu çıktı aslında. Karakter olan bu. Ama bize bu şeyden çıktı. Hadi o zaman damgamızı deneyelim. Evet arkadaşlar, kağıt aldım. Hemen şimdi deneyelim. Evet, açıyorum. Bu şekilde düzün ne tarafa geliyorsa şöyle. Evet, çok şirin ama çok bastırmamak lazım galiba. Çok bastırılıyor. Evet, tam çıktı. Evet arkadaşlar, ben çok beğendim. Birazcık da çikolatasını yiyelim. Şöyle. Arkadaşlar, ASMR videosu yapmaya çalıştım. Bir daha yapayım. Umarım duymuşsunuzdur. Evet arkadaşlar, şu an hiç ses yok. Bir daha bir ASMR yapalım. Umarım oluyordur yani.
Umarım olmuştur. Buraya hatta damgayla doldurmak istiyorum. Minnacık bir şey. Çok küçük gerçekten. Orada büyük gösteriyordu. Çok güzel. Bunu bastırması. Ama mürekkebi azalmasın. Biz hemen kapatalım bunu. Bu şekilde koyalım kağıdımızı. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kalplerimi yolluyorum. Ve sizi de içine alıyorum. Bay bay.